Himeno Senpai. Efendim Aki. Sen niye erkek gibi gözüküyorsun? Ya ben nereden bilem ya? Beni tasarlayanlara bağlı. Yusuf mu tasarladı? Yok be, beni mod olarak indirdi. Tamam. Ya siz kimsiniz ki şimdi? Bunlar kim? Ben nereden bileyim? Ben zaten körüm. Ha doğru, sen körsün. Siz ne yapıyorsunuz burada? Geziyoruz işte, biz arkadaşız. Ya arkadaş mısınız? Tamam. Tamam. İşte şimdi hazırız. Cöp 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 cöp. Ah! Bunu bilmeliydim. Hemen senpai silahını al. Tamam Aki. Tamam, ben silahımı aldım. Hayalet iblisiyle anlaşmam var. Tamam. Hı. Senin bıçağın gerçek, bizimki mi? Ha. Ha. Bu yeterli değil. Ne yeterli değil? Aa, kafama niye soktu? Aa. Aa. Himeno, sen onları hallet. Tamam. Aa. Şimdi bunu alın. Sen de al turuncu. Tamam hayalet iblisi. Gidebilirsin. Hastaneye götüreceğim seni. Doktor, lütfen yardım edin. Aki ölmek üzere. Tamam, hemen yardım ediyorum. Önce bıçağı bir çıkaralım. Şunu da atalım. Ah. Teşekkür ederim. Tabii ki de bizim işimiz bu. Rica ederiz. Hadi gel Himeno, gidiyoruz. Tamam Aki.
Hadi gel yemeklerimizi yiyelim. Tamam. Şöyle. Ah. Ben şöyle püre halinde yerim. Güzeldi. Ben de şöyle yapayım o zaman. Ya dur bir dakika, bu niye kırılmıyor? Heh. Eh, güzeldi. Aynen. Hadi şimdi bir de yakalım. Tamam. Arkadaşlar bu sahnede gördüğünüz şeyi kesinlikle ve kesinlikle yapmayın. Oh. Tamam, yemek de bitti. Sigara içmek çok güzel. Eh. Arkadaşlar normalde güzel değil bu. Animesinde bunlar içtiği için böyle yaptım. Ah. Kemiklerimiz belki gevşiyor. Belki sağlığımızı etkiliyor ama çok bağımlılık yapıyor. Evet. Neyse şunu da atalım yere. Tamam. Hadi kalk gidelim. Tamam. Hemen avcılar bölümüne gidelim. Tamam. Ne yaptınız? Yani Himeno Senpai ile güzel bir gün geçirdik. Tatilinizi iyi değerlendirmişsiniz demek ki. Evet. Kesinlikle güzel bir tatildi. Bence de. Evet evet, kesin öyle olmuştur. Tamam şimdi işte <clears throat> içimizde silah iblisini yakalamak var. O iblisi yakalayıp getirmenizi istiyorum. Tamam. Denji de bizimle gelsin mi? Tabii geleceğim oğlum, ne sandın? Bir kere de gelmesin olmuyor zaten. Ne yani güçlüysem?
Tamam hadi gel. Hadi bakalım güle güle gidin. O Denji varken çok mümkün değil ama neyse. Görüşürüz. Hadi ben gidiyorum. Tamam hadi. Veri. Ne yaparsın? Kimi kimini sever, kimi kimini sevmez.